Merhaba arkadaşlar. Yargıtay Ceza Genel Kurulu, Adalet Bakanlığı eski müsteşarı Birol Erdem hakkında verdiği beraat kararının gerekçesini yayımladı. Biliyorsunuz konuyla alakalı olarak daha önce kanalımda iki yayın yapmıştım. Bilmeyenler için konu bütünlüğü bozulmasın diye kısaca baştan anlatmak istiyorum. Birol Erdem hakkında terör örgütü yöneticiliğinden iddianame düzenlenmiş ve birinci sınıf yargı mensubu olduğu için de davaya ilk derece sıfatı ile Yargıtay dokuzuncu Ceza Dairesi bakmıştı. dokuzuncu Ceza Dairesi Erdem hakkında beraat kararı vermiş ve gerekçe olarak da T C K otuz Taksim bir maddesi uyarınca suçun maddi unsurlarını bilmeyen sanık hata hükümlerinden yararlanır demiş ve C M K iki yüz yirmi üç iki C uyarınca beraat vermişti. Temyiz üzerine dosya Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nda görüşüldü. Bizim yayınlarımıza da konu olan gerekçe açıklanmadan hata hükümlerinden mi beraat verilecek yoksa delil yetersizliğinden mi derken kararın gerekçesinin ikisinin de olmadığı anlaşıldı. Ceza Genel Kurulu hatanın şartlarının oluşmadığı, sanığın üzerine atılı suçu işleme kastının bulunmadığının gözetilmemesinden bahisle dokuzuncu Ceza Dairesi'nin hata nedeniyle olan beraat kararını bozmuş ve alt dereceye göndermeden değiştirerek beraat kararını onamıştır. Son söyleyeceğimi ilkten söylemeliyim ki verilen beraat kararı, kararın yazım dilinin çok kötü olması, tutarsızlıklar olması, kişiye özel zorlama olmasına rağmen doğru bir karardır. Kararı sizlere anlatmaya çalışayım. Kararda diğer yargılamalarda rastlayamayacağımız şekilde Erdem'in hayatını üçe ayırmış ve iki bin dört yılına kadar olan kısımda Erdem'in cemaate dahil olduğunun kabulü var. Ancak bu dönemle ilgili şöyle bir şerh düşürmüş. Bu dönemde cemaatin terör örgütü olduğuna dair bir mahkeme kararı olmadığından bahisle Erdem aklanmış. iki bin on yılına kadar olan kısımda ise cemaatten ayrıldığını ancak sohbetlere gittiğini, bu sohbetlerde de İmam Hatipli olması nedeniyle hadis ve tefsir dersleri verdiğini, bunun da suç olmayacağını belirtmiş. Bir taraftan da mahrem yapılanma içinde olduğunu da kabul etmiş ama eylemlerinde suç unsuru yoktur demiş.
iki bin on H S Y K seçimleriyle cemaatin gerçek yüzünü gördüğünü ve tavır aldığından bahisle de iki bin on sonrasında ayrı değerlendirmiştir. Kararda bir de tanık incelemesi var ki tam hukuki inceleme desek yeridir. Erdem'in dosyasında lehine ve aleyhine birçok tanık var. Dosyada birçok yargı mensubu arkadaşın hayatlarını karartan kadrolu gizli tanıklar olduğu gibi dönemin H S Y K üyesi Ahmet Hamsici ve İbrahim Okur gibi kim oldukları belli olan tanıklar da var. Ceza Genel Kurulu kadrolu tanıkların beyanlarını görmeye dayalı beyanlar olmadığından itibar etmemiş, diğer tanıkların beyanlarını ise görmezden gelmiştir. Lehe olan tanık beyanları üzerinden de hüküm kurmuştur. Alt derece mahkemeleri tarafından yüz binlerce insan hakkında hukuka aykırı olarak yapılan yargılamalar sonucunda verilen ceza kararları Birol Erdem'de işlememiş ve ortaya kişiye özel ama doğru bir karar çıkmıştır. Birol Erdem'de aranan kast unsuru diğer sanıklara verilen cezalarda önden var kabul edilmiş, Birol Erdem'deki kadrolu tanıkların ifadeleri dikkate alınmazken aynı tanıkların beyanları esas kabul edilerek birçok yargı mensubuna cezalar yağdırılmıştır. Hele ki emniyet mensuplarının yargılamalarında garson adlı tanık üzerinden binlerce emniyet mensubunun hayatı karartılmıştır. Yargının en alt kademesinden başlayarak müsteşarlığa kadar yükselen Erdem'in cemaat ile olan bağlantılarında kast unsuru bulunamazken bankasya'ya para yatırdı diye, çocuğunu cemaat okuluna gönderdi diye, kermeste börek sattı diye, yasal bir sendikaya üye oldu diye binlerce masum insana ceza vermekten çekinilmemiştir. Yüz binlerce insanda unutulan hukuk Birol Erdem'de yeniden hatırlanmıştır. Yanlış anlaşılmasın, Birol Erdem'de neden hatırlandı demiyorum. Aynı hukuk yüz binlerce insana neden uygulanmadı diye soruyorum. Ceza Genel Kurulu verdiği bu kararın sadece Birol Erdem'e has olduğunu da kararında birkaç yerde özellikle belirtmiş ve alt derece mahkemelerine mealen şöyle demiştir. Her ne kadar ben zorlama ile böyle kişiye özel bir beraat kararı verdimse de siz tavrınızı bozmayın, aynı kriterlerle masum insanlara cezalar vermeye devam edin demiştir. Peki Ceza Genel Kurulu'nun bu kararı üzerine mağdurlar ne yapmalı?
Her ne kadar bu karar emsal teşkil etmese de Ceza Genel Kurulu kararı önemli bir karar olduğu için ve yargıda çifte standart güya olamayacağı için yargılaması devam edenler bir üst dilekçeyle bu kararı dosyalarına ekleyerek beraat talep etmelidirler. Hüküm almış olanlar da yine bu kararı gerekçe göstererek yeniden yargılama isteyebilirler. Yeniden yargılama zor olsa da şeytan azapta gerek düsturunca yargıyı tüm mağdurlar için aynı hizaya getirmenin bir baskısı olacaktır diye düşünüyorum. Bu kişiye özel kararın verilme sebebinin Erdem ile yapılan anlaşma mı yoksa Erdem'den çok daha önemli bir durumun varlığı ile birileri ileride esebilecek ters bir rüzgarda kendilerini koruma altına almaya çalışması mı, onu da zaman gösterecek, göreceğiz. Vesselam.